Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kaşarlı, kıyır kıyır bir kurabiye e, poğaça tarifiyle geldim. yediden yetmişe herkese hitap edebilecek muhteşem bir poğaça. Poğaçamı nasıl yapmışım hep beraber tarifine göz atalım. Öncelikle yoğurma kaseme iki adet yumurtamı kırdım. Birisinin sarısını üzeri için kenara ayırdım. Üzerine bir bardak yoğurdumu, bir çay bardağı zeytinyağı ilave ettim. Ben zeytinyağı kullandım. Sizler isterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuzumu, bir paket kabartma tozumu, bir çay kaşığı karbonat ilave ediyoruz ve üzerine hemen bir yemek kaşığı aktifleşmesi için sirkemizi ilave ettik. Bir tatlı kaşığı da toz şekerimizi ilave ettikten sonra çırpıcı yardımıyla bütün malzemelerimizi homojenize olacak bir şekilde çırpalım. Sıvı malzemelerimizi çırptıktan sonra ben oda sıcaklığında yumuşattığım beş yemek kaşığı tereyağımı ilave ediyorum. Tereyağımı da ilave ettikten sonra çırpıcı yardımıyla birkaç saniye güzelce çırptıktan sonra çırpıcımızı içerisinden çıkartıp un eklemesine devam edelim. Öncelikle bir su bardağı mısır unumuzu ilave ediyorum. Tarifimde kullandığım bardak ölçüsü iki yüz mililitre arkadaşlar. Mısır unumuzu da hemen şu kabaca şöyle karıştırdıktan sonra sıvı malzememizle e, buğday unu ilavesine geçiyoruz. Buğday ununu da dört bardak artı bir kaşık kullandım. Sizler yine de yumurtanızın büyüklüğü, ununuzun kalitesi veya yoğurdunuzun sulu veya koyu olması e, icabıyla farklılık gösterebilir. Benim gibi sizler de gör, görüyorsunuz. Kontrollü ekleyin. Hamurunuz e, unu istemediği sürece gerekmedikçe un ilave etmeyin. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Hatta bana sormak istedikleriniz varsa yorum bölümüne yazarsanız gördüğümde sizlere kesinlikle cevabımı yazıyorum. Yağlı bir hamur olduğu için gördüğünüz gibi kısa sürede hamur yoğurma kısmından kesmedim hiç editlerken. E, ne kadar kolay, ne kadar çabuk olduğunu gö- görmenizi istediğim için bana ve tariflerime güvenerek E, sizler de bunu yapabilirsiniz. Ben hemen kontrol ettim. Bir tık daha un istediğini fark ettiğim için bir, bir tutam daha unumu ilave ettikten sonra hemen yoğurup hamurumu kıvamına getiriyorum. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki kısma yazıyorum. Oradan bakıp gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Benim hamurum oldu, hemen yağlı kağıt koymuş tepsimi yanıma aldım. Bir kase kaşarımı küp küp kesip hazırladım. Hemen e, cevizden biraz büyük olsun arkadaşlar. Yumurta büyüklüğünde kadar hamurlarınızı alın. Tabi siz istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben böyle tercih ettiğim için çok büyük olmasını istemedim. Avucunuzun içinde ezerek poğaçanızı açtıktan sonra içerisine kaşarını koyup kapatalım. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Hangi şehirden, hangi ilden, hangi ülkeden? Bana yazarsanız çok mutlu oluyorum. Beni merak ederseniz ben İznikliyim, Bursa'da yaşıyorum. Bursa'dan bütün takipçilerime kucak dolusu selam ve saygılarımı gönderiyorum. Gerçekten yaptığım poğaça bugün çok pratik. Ben zaten biliyorsunuz elimden geldiği kadar kolay, pratik, pratik tarifler e, vermeye çalışıyorum. Poğaçanızı hazırlamaya başladığınızda fırınınızı yakın, inan ki fırınınız ısınana kadar poğaçanız hazır olacaktır. Kabartma yok, mayalama yok. Hemen hamurunu yoğur, şekil ver, fırına ver, yani bu kadar kolay ve pratik bir tarif. İnanın ki o kadar lezzetli ki dediğim gibi yediden yetmişe herkese hitap edebilecek muhteşem bir tarif. Ve gördüğünüz gibi ben poğaçalarımı bitirdim. Hepsini hazırladım. Hemen diğer yanda kızım da yumurta sarımı hazırladı. Hemen bir yumurta sarısının içine bir tatlı kaşığı pekmezimizi ilave ettik. Poğaçalarımızın üzerine sürelim. Yumurta sarımızı sürdükten sonra bir bıçak yardımıyla çapraz olacak şekilde biraz derince olacak çizikler atalım. Çizikleri niye atıyoruz? Çizikleri kaşar peynirimizin alttan patlayıp akmaması için. Ben üstten gözükmesini istiyorum. E pişerken bu çizikler güzel bir şekilde açılacak. İçinden peynirleri gözükecek arkadaşlar. Gerçekten muhteşem oluyor.
Çizdiklerimizi de attıktan sonra hemen üzerine ben susam tercih ediyorum. Bu susam bu poğaçanın üzerine gerçekten çok yakışıyor. Sizler isterseniz çörek otu veya karışık ilave edebilirsiniz veya sade de bırakabilirsiniz. Ben bu şekilde sevdiğim için yaptım. Bu arada fırınımı da yüz seksen derece alt üst ayara açtım. Fırınım ısındı. Susamlarını bitirir bitirmez hemen fırına veriyorum. Ve sizlere fırından çekim yapıyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki üstleri açıldı. Tam istediğim gibi oldu. Ve ben poğaçalarımı fırından çıkardım. Gerçekten dediğim gibi içinden peynirler gözüküyor. Üzeri çiçek gibi açıldı. Gerçekten kıyır kıyır yumuşacık bir tarif. Hemen sizlere iç dokusunu göstereyim. Kaşar şöyle güzelce uzuyor arkadaşlar. Kesinlikle bana güvenerek, tariflerime güvenerek bu poğaçayı canı gönülden diliyorum. İnşallah yapar yersiniz. Yapıp yiyenler bana da dönüş yaparsa çok mutlu olurum. Sizler videomu izlemeye devam ederken ben yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinize de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. O değerli yorumlarınızı bekliyor olacağım. Emeğimize saygı olarak yorum yaparsanız çok sevinirim. Yapacak olanlara şimdiden teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle. Kendinize, sevdiklerinize, hatta en önemlisi ailenize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.